De ekleyelim. Eğitime geçelim. Eğitim konusunda müfredat Talim Terbiye Kurulu onayladı. Bu müfredat öyle bir müfredat ki yani matematikte bakıyorsunuz integrali yok. Tarihe bakıyorsunuz Atatürk seyreltilmiş, haliyle tepkiler vardı. En çok ses yükselten, yükseltenlerden biri de Eğitim İş e, Genel Başkanı e, Kadem Özbay'dı. Kadem Hoca bir de bugün bu kabul edildiği, onaylandığına yönelik müfredatın e, ardından haber geldikten sonra şu tepkiyi paylaşıyor. Onaylanması eğitim sistemimizin temelini oluşturan müfredatı şeffaflık ve katılımcılık ilkelerinden uzak bir şekilde dayatmacı bir yaklaşımla değiştirmeye yönelik bir adım. Kaldı ki yeni müfredata yönelik eğitici eğitimleri Talim Terbiye Kurulu kararı da beklenmeden yirmi Mayıs Pazartesi günü başlatılmıştır. Demek ki ders kitapları da çok önceden hazırlanmıştı. Göstermelik bir askı süreciyle kamuoyu oyalandı diyor. Önemli bir ayrıntı. Talim Terbiye Kurulu üyelerine baktığımızda çoğunluğunun İmam Hatip ve İlahiyat mezunu olduğunu, bazı isimlerin ise Cumhuriyeti hedef aldığını görüyoruz. O nedenle Talim Terbiye Kurulu'ndan laik ve bilimsel eğitimden uzak, Atatürk ve Cumhuriyeti yok sayan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli isimli taslağa ilişkin sağlıklı bir karar beklenemezdi. Eğitimin bileşenlerinin, uzmanların, velilerin, öğrencilerin görüşleri yeterince dikkate alınmadan hazırlanmış ve kamuoyuyla açık bir şekilde paylaşılmamış olan bu müfredatın meşruiyeti yoktur. Demokratik değerlere ve katılımcılığa aykırıdır. Eğitim sistemi karar vericilerin ideolojik görüşlerine empoze ettiği bir alan haline gelmemelidir. Yeni müfredatın uygulamaya konmasının eğitim sistemimizde nitelik kaybına yol açacağı ve öğrencilerin uluslararası standartlarda yeterince donanımlı hale gelemeyecekleri ortadadır. Bu karar eğitim sistemimize ve gelecek nesillerimize telafisi mümkün olmayan zararlar verecektir. Eğitim bir ülkenin geleceğidir ve bu kadar önemli bir konuda dayatmacı ve şeffaflıktan uzak yaklaşımlar kabul edilemez diyor Kadem Özbay'ın bu paylaşımını, yorumunu, değerlendirmesini paylaşmak istedik efendim. Durum bu.